Beni çölden çöle atsan, yine senden umut kesmem. Garipler içine katsan, yine senden umut kesmem. Ömrümüz besli kafeste, daima kulağım seste. Can çıkarken son nefeste, yine senden umut kesmem. Dolaştırsan halden hale, hoştur senden gelen çile. Ölümden ötede bile, yine senden umut kesmem. Şu gönlümün yaresine, sen merhemsin çaresine. Atsan veyil deresine, yine senden umut kesmem. Arasat'tan aşırtsan da, mahşer günü şaşırtsan da, ol sırattan düşürtsen de, yine senden umut kesmem. Feymani'nin tapusunda, sen gizlisin yapısında. Cehennemin kapısında, yine senden umut kesmem.